Tutku nedir, nasıl yaşanır?
Tutku Allah'ın en büyük mucizelerinden birisidir. Yedinci duyudur. Altıncı duyudan sonra yedinci duyudur. Tarifi mümkün olmayan bir hazdır. Yani çok şiddetli, yüksek bir hazdır. Mesela çikolatadan insan belli derecede haz alır. Yani onun üstüne çıkamaz. Mesela üzümden, elmadan belirli bir derecede. Ama tutkuda hazın limiti yok. İnsanı delirtecek dereceye kadar gider. Yani o kadar, yani çileden çıkaracak dereceye gelebilir. Haz çok çok yüksek bir nimet olarak insanda gelişir tutku durumunda. Tutku Allah'ın aşkına açılan kapı. Allah aşkında meydana gelen, vücutta meydana gelen şiddetli haz ve lezzet. Allah'ı çok sevdiğinde kul, Allah'a tam teslim olduğunda Allah insan şeklinde tecelli eder. İnsan şeklinde ve kulunu sevdirir. Onu ona sevdirir, onu ona sevdirir. Her ikisi ruh da onundur. Bak, Allah'ın ruhudur yani. Seven de sevilen de Allah'tır. İkisi de Allah'ın tecellisidir. Cennet gücü verir ve o tutku alabildiğine gelişir. İmanın derecesine orantılı olarak. Şahıstaki iman ne kadarsa o kadar gelişir. Sadece iman ehline mahsus gizli bir duygudur. Yedinci bir duygu. Çiftlerden yediği. Yani her iki insanda da o yedinci duygu vardır. Kadında da erkekte de. Çifttir insanlar. Bir kadın bir erkek. Dolayısıyla cennet zevklerinin en belirgin olanıdır. Yani en şiddetli yaşananıdır. Bütün cennet zevklerini yaşamak dünyada mümkün değildir. Bir tek tutkuda cennet zevkine yakın zevk oluşur. Yani çünkü onda kapı açık, yol açık, gider de gider. Ama cennet zevki olarak mesela diyorum, müzik dinliyorsun, belli bir zevk alırsın. Yemek yiyorsun belli bir derecede. Ama tutkuda insan bayılacak dereceye gelir. Mesela bak ben sizde sevgi reaksiyonlarına bakıyorum. Mesela benim canlarım 160-170'e çıkıyor.
Kalp atışı. Hatta ben bazen çekindiğim için görüşmüyorum. Çok şiddetli sevdiği için, yani delirecek derecede seviyor. Riskli görüyorum. Yani kaldıramaz diye geri çekiliyorum. Yani mesela yüzüne bakarken bile yani kendini kaybediyor sevginin şiddetinden. Ama tabii cennette bu beden gücü çok yüksek olduğu için en yüksek tutkuyu bile çok rahat kaldırır beden. Ama dünyada belirli bir dereceye kadar dayanacak kadardır. Yani çok çok yükseğinde o kadar kaldıramaz beden. Onun için orada durdurulur. Yani tutku kontrol altında tutulur. Dolayısıyla Allah'ın büyük bir mucizesidir. Yani hiçbir şey yokken kalp sevgiyi anlıyor, beden sevgiyi anlıyor, gözler anlıyor, dudaklar anlıyor. Her yer anlıyor, bütün vücudu anlar. Bütün hücreler bayram yapar tutkuda. Müminlere has özel bir mucizedir. Gözle görülür, yaşanan bir mucizedir. Küfür bilmez. Münafık hiç bilmez. Ne yaparsa yapsın bilmez. Onun için münafıklar hep homoseksüel olurlar. Sapık olur. Sırf ahlaksızlığın, Allah'a isyanın çirkin heyecanını yaşamak isterler. Yani homoseksüelliğin gayesi Allah'a isyanın iğrençliğini yaşayıp küfür heyecanını yaşamaktır. Zevk değildir o. Yani pislik heyecanıdır. Mesela adam öldürmek ister, onun heyecanını yaşamak ister. Şeytani heyecanını. Böyle zevk için adam öldürenler var ya, söylüyor mesela zevk için diyor. Mesela adam dövüyor zevk için. Şeytani zevk için. O tarzdadır münafıklarda da. Dolayısıyla ehli imana mahsus hususi, çok çok hususi, özel, gizli, mucize olan bir nimettir tutku. Evet, dinliyorum.